Dostlar hepinize merhaba, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Borsa düşerken izleyebileceğiniz yol nedir? Borsa düşerken ne yapmamız gerekiyor? BIST yüz düştükçe yükselebilecek hisseler nelerdir? Bugünkü videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle borsa düşerken panik yapmaktan kaçınmamız gerekiyor. Denemekten zarar gelmez. Borsada zaman geçirmek. Borsada zaman geçirmeniz gerekiyor. Takip etmeniz, araştırmanız, önergelerde bulunmanız gerekiyor. Yani kısacası örnek verecek olursak ki eğer tüm paranı çekmeden hisseler düştükçe ufak alımlar yapmak. Birçok uzmanın yaptığı strateji budur. Hisselerin düşeceği veya yükseleceği seviyeleri tahmin etmekten borsada vakit geçirmek olarak özetleyebiliriz. Yani sizler ne kadar borsada vakit geçirirseniz o kadar çok bilgili oluyorsunuz, kendinizi o kadar çok eğitmiş oluyorsunuz. Yani maliyet düşürmek. Borsa düşerken örnek veriyorum X hissesinden yüz adet yirmi liradan aldınız ancak on beş liraya düştü. on beş liradan ekleme yapmanız gerekiyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Örnek amaçlı çekilen bir videodur, bilginiz olsun. Bir diğer güzel örneği de uzak durmakta fayda var. Yani borsayı zamanlamak. Bunu da şöyle özetleyebiliriz. Yani uzak durduğumuz sürece e, panik satıştan da ya da panik alımdan da uzak durmuş oluyoruz. Bir süre e, borsayla ilgilenmemekte fayda var. En azından e, yüzde otuzluk bir zararınız varsa, siz borsayla ilgilenmeye devam ederseniz, bilinçsiz bir yatırımcıysanız eğer, teknik analiz nedir? E, diğer analiz türlerini bilmiyorsanız eğer, yani yatırım yapacak bir fikriniz yoksa, aldığınız hisseler zarar görüyorsa bırakın beklesin. Biliyorsunuz ki fiyatı düşen hiçbir şey o şekilde kalmıyor. Her zaman bir yükseliş trendine gireceği günler oluyor. Örnek verecek olursak Covid on dokuz döneminde, yani Covid döneminde, pandemi döneminde borsa epey bir düştü. Ancak tekrar e, belli bir seviyelere kadar geldi. O yüzden yazımızda da olduğu gibi uzak durmakta fayda var. Borsayı zamanlamak diye özetleyebilirim. Peki uzmanlar ne yapıyor? Ne diyor? Buna bakalım kısacası. Bir, bir tane örneğimiz olacak yazımızda. Bu örnek üzerinden devam edelim. Biliyorsunuz ki ünlü milyarder Warren Buffett geçtiğimiz aylarda borsanın iki bin bir yılının sonunda tarihi zirvesinden sert bir şekilde düşüşe geçmesiyle birlikte kenarda hazırda tuttuğu yüz kırk dört milyar doları hisse senedi satın almak için bir fırsat olarak kullanmaya başladı. Yani örnek verecek olursak bizler küçük yatırımcılar olarak veya büyük yatırımcı, artık kendinize nasıl e, tabir koyuyorsanız. Yani şöyle ki belli bir seviyede alım yaptığımız zaman belli bir ara verdikten sonra borsanın düştüğü seviyede alım yaparaktan hem maliyetimizi azaltmış oluyoruz hem de hisse senetlerimizde lot sayısını arttırmış oluyoruz. Videoyu güzel bir sözle kapatmak istiyorum. Gerçek bir yatırımcıysan eğer panik yapmana gerek yok. Çünkü olaylara kısa vadeli değil uzun vadede yaklaşıyorsundur. Gerçek bir yatırımcıysan zaten sana lazım olmayacak. Riskini minimum tutarak yatırım yapıyorsundur. Buraya kadar izlediyseniz, beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, dilerseniz kanalımıza beğeni atmayı, yorum yapmayı, paylaşım yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Abone olduğunuz takdirde videolar devamlı gelecek. Yorum kısmına merak ettiğiniz hisse senetlerinin ismini, tahvildir, repodur, bondur hiç fark etmez. Merak ettiğiniz teknik analiz istediğiniz şeyleri pay yazabilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz. Ben de sizlerle birlikte sürekli iletişim halinde olmaya çalışıyorum. Yorumlarınıza en geç iki saat içinde cevap vermiş oluyorum. Videoyu kapatıyorum.